Partileri halk açar, halk kapatır. Bugün bize yüzde on üç oy vermiş olanlar yarın yüzde bir de verebilir. Saygı duyarız. Partimizi kapatılmış sayarız. Ama bugüne kadar hiçbir mahkeme kararı yeryüzünde hiçbir partiyi kapatamamıştır. Takdir sizindir. Ha, dokunulmazlık mı diyorsunuz? seksen milletvekili arkadaşımla birlikte. Yarın dokunulmazlıklarımızın kaldırılması için biz kendimiz dilekçe veriyoruz parlamentoya. Siz var mısınız? Hadi bakalım. Korkmuyorsanız sizin de dokunulmazlıklarınızı hep birlikte kaldıralım. Bizim korkacak, çekilecek bir şeyimiz yok. Çalmadık, çırpmadık, öldürmedik, ihanet etmedik. Neysek ortadayız. Bak yargı senin emrinde. Buna rağmen hadi hep birlikte beş yüz elli milletvekilinin dokunulmazlığını kaldıralım. Biz evet oy vereceğiz. Kendi dokunulmazlıklarımızın kaldırılmasına evet oyu kullanacağız. Sizden korkan sizin gibi olsun. Azrail'in can dağıttığını nerede gördük ki zaten? Biz halkımıza bel bağladık. Halkımıza umut bağladık. Her zaman dedik ya, Allah'ımız var, bir de halkımız var. Bu da bize yeter. Biz buna dayanarak mücadele ettik. Bugünlere böyle geldik ve böyle direnerek bu savaşı durduracağız. Biz sana bu ülkede savaş yaptırmayacağız.